Vurdum onları.
Savaşabilirsiniz, vurun vurun.
Bence de vurabiliriz abi.
Vurun vurun.
Bir bay.
Ulan Ersin'i
Vurdum onları. Helal.
Ay canı çok az abi.
Finish.
Helal helal. Beni tutsana. Çok iyisin.
Al al direkt tut, bitti orası. Ay çok şanssızlar ya. Kanka kusura bakma. Ya onlar durdu ateş etti biliyor musun? Yoksa ben durmayacaktım burada.
Tara kanka. Öldü bir kulübede.
Adam inmiş adamın aşağıya.
Ay. Ay ben düştüm Sait. Ben ölüyorum. Lan sen de mi bayıldın?
Adam burada.
Kaç abi kaç.
İşte bunlar var. Ya 7 kişiler veya 7-8 kişiler burada. Full.